Evet sevgili arkadaşlar, bugün sizlerle beraberiz. Ben Hüseyin Can. Bugün sizlere Peygamberimizin hayatından sekizinci gününü anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Müjdeli bebek. Güzeller güzeli Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den ayrılıyordu. Süt anne ile eşi gül bebeği alıp yayla yoluna düştüler. Acaba yolculuk nasıl geçecekti? Yol uzun, eşek güçsüz, deve ise sütsüzdü. Bu düşüncelerle yayla yoluna girdiler. Bir süre sonra uygun bir yerde mola verdiler. Minikler hasta olmamaları için bol bol süt içmeliydiler. Bunun için Halime annenin iyi beslenmesi gerekiyordu. Ama yolculuk boyunca bol süt ve gıdayı nereden bulacaktı? Yaşlı devesi süt verse Hamile, Halime ne kadar sevinirdi. Halime'nin eşi Haris yaşlı devenin memelerini uza- memelerine uzandı. Süt sağacaktı. Azıcık bile olsa razıydı. Fakat o da ne? Devenin memelerinden süt damlıyordu. Gözlerine inanamadı. Hemen sütü sağmaya başladı. Elindeki kap süt dolu, dolup taşmıştı. Sevinç içinde eşine seslendi. Halime, senin aldığın bu çocuk çok hayırlı bir çocuk olmalı. Halime ümit pırıltılarıyla Muhammed bebeğe sallallahu aleyhi ve selleme baktı. Benim dileğim de bu, dedi. Devenin sütünden doya doya içtiler. Bebekleri güzelce yerleştirdiler. Ümit ve neşe içinde yeniden yola koyuldular. Yola çıkınca şaşırtıcı bir şey daha oldu. Gelirken aynı yoldan bir, bir sıkıntıyla ilerleyen eşek sanki o eşek değildi. Hızlı hızlı yürüyordu. Sırtındaki misafiri bir an önce gideceği yere ulaştırmak için çabalıyor gibiydi. Bir anda ne, ne kadar çok şey değişmişti. Aynen Halime'nin sütü artmıştı. Yaşlı develeri süt vermeye başlamıştı. Güçsüz eşekleri çevikleşmişti. Bütün bunlar acaba nedendi? Tabii ki bütün bunlar ileride çok büyük bir peygamber olacak Muhammed bebeğin sallallahu aleyhi ve sellemin yanlarında oluşun, oluşan, oluşundandı. Bunu kimsecikler bilmiyordu. Halime ile eşi hiç sıkıntı çekmeden evlerine vardılar. Artık Muhammed bebek sallallahu aleyhi ve sellem serin Badiye yaylasındaydı. Evet sevgili arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.